Sakarya Pamukova'dan çıktık. Artık kara bitti. Herhalde limana ineriz gibi gözüküyor. Sezon öncesi güzel antrenman oldu. Keyifli uçuşlar. Evet, sezona merhaba dediğimiz güzel bir Pamukova günüydü. Yaklaşık 50 pilot havalandık. Güzel antrenman oldu. Ve şu anda deniz bitti, kara bitti. Denize kadar geldik.
Buralara inmeden burası taşlar lazım. Kaya var burada. Kayalar var burada. Buraya
Evet. Pamukova'dan başladık. 50 pilotta vardık. Sezon öncesi bir antrenman yapalım dedik. Hava çok iyi. 2500'leri gördük. 2 saat 45 dakikanın sonunda 80 kilometre civarı bir doğrusalla Sakarya Karasu'ya sahile indik. 800 metrede irtifayla geldik. Biraz daha olsa gidermiş.